Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün <laughs> bizim için çok özel bir gün.
Merhaba.
Çünkü neden? <laughs> Bir yeni profesyonel kameramızla çekiyoruz.
Neden? Acaba neden?
24 FPS, yani filmlerin çekilme kare hızıyla.
Eren bizi ne uğraşlar verdi.
Gizem'den kıskandım, gittim kendime <laughs> mikrofon aldım.
Ya saatlerdir, saatlerdir burada video çekmeye çalışıyoruz yani.
<laughs>
Eren'in şu şeyi yüzünden.
Bugünkü videomuzun konusu ne? Kitap alışverişi.
Ya kitap alışverişi videosu çekiyoruz sanki beyefendi Afrika'da belgesel çekiyor.
<laughs> Sizler için efendim, sizler için gözlüğümü de çıkarayım.
Ya böyle bir şey olamaz.
Gözlükten ışık parlıyor.
Eren sakın kameraya bakma, tamam mı?
Hemencik.
Kameraya bakarsan çok kötü olur. O yüzden kameraya bakmıyorsun. Dümdüz bakıyorsun, tamam mı?
Tamam, sen oradan dakikayı takip edebiliyor musun? <laughs> He?
Kitaplara geçelim mi?
Geçelim.
Tamam.
Hermann Hesse'den Narsis ve Goldmund. Şöyle göstereyim. Müthiş bir kitap. Bunun bütün kitaplarını topladım neredeyse. Diğerleri de karıştı galiba. Hermann Hesse'den Boncuk Oyunu Yapı Kredi yayınlarından. Diğerleri de öyle. Hemencik diğer kitabı Get Rat diye bir kitabı daha Yapı Kredi yayınlarından. Klein ve Wagner. Şöyle göstereyim.
Eren bu ara Hermann Hesse taktı kafayı.
Evet.
Belli oluyordur zaten.
Bu da Rothschild. Biliyorsunuz ben hangi yazara kafayı takarsam bütün eserlerini topluyorum. Bu böyleydi. Evet Gizem Hanım, sizde sıra.
Evet. Bayağı kitap var arkadaşlar yine.
Evet.
Bayağıdır biriktiriyoruz bu arada çekmek için alışverişi, yani saklıyoruz ki daha çok kitap gösterelim bir videoda diye.
Daha aldığımız bir sürü var. Yani onları beklersek video çekemeyecektik.
Ben bir Ahmet Ümit aşığı olarak, hayranı olarak tabii ki de en son <laughs> romanını almak istedim. Aşkımız eski bir roman. Ben bunu daha yeni çıktığında peşindeydim bu kitabın ama ben Migros'tan <laughs> 9.90 topladığım için bu kitapları bu bana pahalı geliyordu. O zamanlar 30-35 liraydı. Şu anda 22 liraya aldım ama yani artık dayanamadım. Çünkü bayağıdır okumadım. Ya bir de Ahmet Ümit kitaplarını gerçekten seviyorum. Bazıları sevmiyor çok fazla detay verdiği için. Ama böyle hem Türkiye'nin tarihi barındırdığı için, kültürünü barındırdığı için hem de polisiye olduğu için, yerli bir polisiye <laughs> olduğu için benim çok hoşuma gidiyor o Ahmet Ümit'in kitapları.
Güzel yazıyor. Kalemi güzel.
Ve güzel bağlıyor bence konuları birbirine. Yani yazı
<laughs>
stili gerçekten beni çekiyor içine. Ben seviyorum. O kadar.
Evet. Biz biliyorsunuz efendim Migros'a gidiyoruz durmadan.
<coughs>
Çünkü 10.000 <laughs> adım atıyoruz.
Çocuk yapma.
<laughs> Helal. Migros'tan <clears throat> keşfettik bu yayın evini. Ben daha önce internette denk gelmedim. Belki siz gelmişsinizdir, biliyorsunuzdur. Bulduğumuzda biz çok mutlu olduk. Eksik Parçadan Özgen Biçkin'in Kan Tiyatrosu diye.
Bu da bizim başlık tamamen ilgimizi çekti.
Şöyle göstereyim. Evet.
O yüzden aldığımız bu kitap. Eksik parçadan.
Kan Tiyatrosu son ana kadar merakta bırakan gerilim dolu kurgulardan gerilim içeren bir roman. Bakalım nasıl bir kitapmış. Bu da Yapı Kredi Yayınları'nda Magna Szabo İzan'ın şarkısı. Şöyle göstereyim. Söyleyemedim ama bu kitap sepetinden değil mi? Kitap sepetinden, Migros'tan almadık.
<laughs> Kitap sepeti.
Bu karışık Migros'ta kitap sepeti.
Şimdi ben de sıra.
Evet.
Bunu okumaya başladım arkadaşlar. Yarıladım hatta. Aldım bunu da. Bunu da Migros'tan aldık. Danya Kukafka'dan Kardaki Kız. Bu da aynı zamanda gerilim kitabı. Paula Hawkins'in <clears throat> bir yorumu var. Ustalıkla yazılmış bir gerilim diye. Bu da DK'dan, yani Doğan Kitap'tan çıkan bir kitap. Yarısını okudum. Şu ana kadar çok iyi ilerliyor. Beğendim yani. Böyle karakterleri teker teker kendi ağzından okuyoruz. Hoşuma gitti. Zaten gerilim kitaplarını ben çok seviyorum biliyorsunuz. Benim okuyacağım türden bir kitap.
Bunun da bizim bir takipçimiz olan Instagram sayfası var. Kitap Alsana diye. Oradan alıyorum. O da kısaca şöyle bahsetmek gerekirse satışını yaptığı kitapları sokak hayvanlarına, işte hastalığı olan hayvanlara harcıyor. Bu da olmayan bir köpeğin hikayesi. Şöyle bir çocuk hikayesi. Renkli. Şöyle göstereyim içinde.
Çok güzel çizimleri var içinde. Gerçekten bayılırsınız yani.
Bu
Eğer böyle çocuğunuz varsa düşünüyorsunuz.
evet.
Bunu öneririz. Gerçekten tatlı.
Alman Gençlik Edebiyat Ödülünü almış. Altın Palet Ödülü, İllüstratörler Birliği Gümüş Madalya, Booklist Editörün Seçimi, Publisher Weekly en iyi kitap. Gerçekten çok güzel bir hikaye.
Evet arkadaşlar, ben görmek ve ya aynen körlük ve görmeyi okudum. Ondan sonra Jose Saramago'nun hastası oldum. <laughs> O yüzden diğer kitaplarını almak istedim. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane kitabını daha aldım Jose Saramago'nun. Bir tanesi Kabil, Kırmızı Kedi Yayınlarından. Sonra Bilinmeyen Adanın Öyküsü. Bu çok ince bir kitapmış ve bunları gerçekten çok iyi, kitap sepeti çok iyi gönderiyor. Çünkü daha böyle üstünde ambalajları duruyor. Yani hiç ellenmemiş. Mükemmel, asla bir öyle yırtığı çiziği falan yok. Hiçbir zamanda olmadı aldığımız kitaplarda böyle bir şey çoğunlukla. Kitap sepeti o konuda gerçekten çok iyi oluyor.
Çok iyi.
Ve bunları da %50 indiriminden aldık.
Müthiş kargo oluyor.
Yani gerçekten çok ucuza geldi kitaplar. Sonra Kopyalanmış Adam.
Bir de Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş. Dediğim gibi bu yazarın hastasıyım. Gerçekten çok, Körlüğü okumadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Görmek de güzel bence. Çoğu kişi sevmemiş ama ben beğendim. Bunları da beğeneceğime eminim. Çünkü gerçekten bu yazı stili olsun, konuları olsun beni çekiyor. Güzel yazıyor yani.
Şimdiki kitabımız yine kitap sepetinden Emin Maalouf'un ben bu adamın adını niye söylemiyorum ya? Epiktetlos'un Dostları diyemedim ama <laughs> şöyle göstereyim.
Heyecan. Heyecanlanıyor ya, kıyamam. Heyecanlandığı için söyleyemiyor.
Arkasından küçük bir yer okuyayım size. Hayal kırıklığı içeren bu satırları yazarken hikayenin sonuna geldiğim izlemindeyim. Geldiler, üstünü kurdular dünyaya, hem kaygı hem de umut rüzgarları estirdiler, sonra da gittiler. Bu da felsefik, gerçekten çok güzel bir roman. Tavsiye ederim. Sırada yine benim seçtiğim bir kitaplardan. Bu kitapları ben bulduğumda Gizem diyor ki sen bu kitapları <laughs> nereden buluyorsun?
Gerçekten o kadar böyle hep böyle aklımda olan hiçbir zaman almadığım kitapları buluyor.
Yani evet, ilginç kitaplar.
Çoğu da hiç duymadığım kitaplar oluyor yani.
Bu da şöyle göstereyim. Rüzgarı Dizginleyen Çocuk, Bartı Yayınlarından.
Bunu zaten çok kişi duymuştur.
Şöyle göstereyim. Parlıyor biraz ama.
Çok güzel bir kitap gerçekten. Konusu çok güzel, çok da ödül almış bir roman.
Yeni bir dünya klasiği diye geçiyor. Bu kitabı okuyun ve çocuklarınıza okutun. Onlara bırakacağınız en büyük servet mücadele ruhudur. Al Gore diye bir kişinin yazısı da var üstünde.
Martı Yayınlarından.
Evet. Merak ettim, denedim ve başardım.
Çok da güzel basmışlar. Kesinlikle tavsiye ederiz Martı Yayınları'nın bu kitabını.
Gerçekten bunu alıp okumanızı tavsiye ederim.
Güzel yani. Gerçekten güzel basmışlar.
Evet Gizemciğim, Migros'tan duruyor orada.
Ama bunları sen aldığın için sen anlatsan daha iyi olur benim tarafımda ama.
Evet. Bu da Fonda Lee'den Yeşim Şehri, eksik parçadan bu da. Fantastik bir kitap. Bayağı bir ilgimi çekmişti benim. Nefes kesici bir hız, sadakat ve aile efsanesi. Çoğu kişinin de arkasında yazısı var. Şöyle göstereyim. Bu da müthiş bir Dünya Fantezi Ödülü'nün en iyi romanını seçilmiş 2018'in. Fantezi dünyasına kim zaten merak etmez veya sevmez. Alıp okunacak çok güzel bir kitap efendim. <laughs>
Sonra Mucize.
Bu bayağı
Pegasus Yayınlarından. Ya bu kitabı aldığım gibi bitirdim. İlk günde bitti. Konusu çok güzel. New York Times'ın çok satan birinci sırada bestsellerde ve birinci sırada.
bestseller.
Bunu okuyan çok vardır aranızda bence. Çünkü çok adı duyulmuş bir roman. Çok böyle duygusal, çok içten. Bir tane yüzü güzel olmayan, daha hafif dille anlatırsam güzel olmayan bir çocuğun hayat hikayesini bizlere sunuyor. Onun çektiği davranış zorbalıkları, yaşadığı travmaları, sonra hayatını nasıl engellediğini, güzelliğin aslında ne kadar önemli olduğunu, insanların ona bakışının nasıl değiştiğini, Başka bir bakış açısından bize sunuyor. Ben çok etkilendim. Gerçekten insanları böyle nasıl desem zorbalığa uğramaları beni çok etkiliyor. Çünkü ben de zamanında şişman olduğum için <laughs> bayağı bir zorbalığa uğramıştım.
Aşkım çok kitabımız var.
Evet, yani bunu kesinlikle tavsiye ediyorum.
Gizem kaptırdı gidiyor çünkü.
Kesinlikle çok güzel. Çünkü gerçekten bırakamadım elimden. Aşırı etkilendim. Yani çok da güzeldi yani.
Evet. Bu Yalvaç Ural'dan Anadolu Efsaneleri Yapı Kredi Yayınlarından. Şöyle göstereyim. Biraz parlıyor. Şöyle daha net. Yani Anadolu Efsanelerine merakınız varsa müthiş bir kitap. Hemen Salman Khan'dan Dünya Okulu. Herkes her yerde dünya standartlarında ücretsiz eğitim. Şöyle de üzerinde
Bir tane link var. Bunu aşağı yazacağız.
evet, web sitesi var. Aşağı yazacağız. Buradan ücretsiz eğitimler alabilirsiniz. Artık biliyorsunuz herkes uzaktan eğitim. Eğitimin geleceğini de merak ediyorsunuz. Bu kitap tam sizlik. Daha sonra yine ben hemen aldım hızımı gidiyorum ama Orhan Pamuk'tan Veba Geceleri. Almayan yoktur şu korona. Çok parlıyor ya.
Gerçekten çok var. Çünkü bize ben öyle bir ışık <laughs> koydum ki.
Evet. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Artı yazarsın artık.
Yani artık alta yazacağım.
Artık alta yazarsın.
Sıra sende. Şurada okudun.
Sonra Buket Uzuner'in Su kitabını aldım. Şu şekilde gözüktü sanırım artık.
Evet.
Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları. Çok güzel, ekolojik bir kitap. Çok tatlı. Bazı kelimeler aklımdan çıkmadı diğersi günlerde. Gerçekten etkilendim. Doğaya karşı büyük bir sevginiz varsa, koruma içgüdünüz varsa, gerçekten o kadar iyi kalpli <laughs> insanlardansanız bu kitap sizin çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum.
Bu kitabı da bilmeyeniniz yoktur büyük ihtimalle. Parfümün Dansı, Tom Robinson kitabı. Şöyle göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel bir kitap.
Ayrıntı Yayınlarından.
Ayrıntı yayınlarından bu arada. Oyunculuk uçarılık değil bilgeliktir diye de küçük bir arkasından spoiler vereyim size. Hemen ardından Emin Maalouf'un Arapların Gözünden Haçlı Seferleri. Bu da Yapı Kredi'den benim çok istediğim bir kitaptı. Haçlı Seferlerine farklı bir boyut kazandırıyor. Merak ederseniz kaçırılmayacak bir hikaye.
Tamam.
Sıra sizde efendim.
Sonra Jane Austen'dan Emma'yı aldım. Can Klasikler'den arkadaşlar. Sanırım gözüktü. Bu kitabı hep çok merak ediyordum. Jane Austen'ın daha önce Aşk ve Gurur'unu okudum. Diğer kitabını da okudum. O şu an <laughs> aklıma gelmiyor. Bir tek bu kalmıştı yani merak ettiklerim arasından. Bunu da çok öven olmuştu. Hep böyle içimde kalan bir ukdedir bunu okumamak. Bir de 15 ile 20 yaşındaki genç kızlarımıza, genç erkeklerimize bunu öneririm.
Evet.
İlla kız olmanıza gerek yok.
Çok güzel. <laughs>
Niye öyle bir şey dedim bilmiyorum. O yüzden çok seviyorum. Zaten çok adı duyulmuş bir kitap kendileri.
Bu da Yapı Kredi yanlarından Theo'ya Mektuplar, Vincent van Gogh'un kardeşine yazdığı mektupların derlemesi kısacası. Merak ederseniz duygu dolu yazıları okuyup hüzünlenmek isterseniz efendim bu kitap tam sizlik. <laughs>
Okuyup hüzünlenmek. Vay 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 vay.
Evet. <laughs>
Sonra New York Times çok satanında Normal İnsanlar, Sally Rooney'in Can Çağdaş yayınlarından şu şekilde. Bunu da çok merak ediyordum. Hep görüyordum. Aklıma geliyordu ve almayı unutuyordum. O yüzden aldım. Bunu da ben beğeneceğime eminim. Eğer siz de bu kitabı okuduysanız altta yorumlarda yazarsanız mutlu olurum yani.
Evet, aynen.
Ya da bu kitapları gördükten sonra almak istedikleriniz olursa. <laughs>
Evet. John Steinbeck'ten Fareler ve İnsanlar, Sel Yayınlarından. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bu da diğer kitabı John Steinbeck'ten İnci, Sel Yayınları. Bu iki eseri de bayağı bir ünlü. Galiba Fareler ve İnsanlar biraz daha popüler. Ama İnci de gerçekten çok güzel bir kitabı. Zaten arkada MEB 100 temel eserlerden diye de yazıyor bir kırmızı yazıyla. Gözükmüyor şu an, çok beyaz ışık.
Ama çok güzele benziyor gerçekten ya.
Evet, gerçekten okuması gereken 100 temel eserler içerisinde. Bu da benim bulduğum Gizem'in çok ilginç dediği bir kitap. Nereden buldun diye şaşırdı. Küçük Ağacın Eğitimi, Forrest Carter diye Say Yayınlarından.
Ama çok tatlı değil mi arkadaşlar adı?
Yani Şeker Portakalı, Martı'daki samimiyeti, dürüstlüğü özleyen, coş bakma, sevmek, özgür olmak, hüzünlenmek, doya doya ağlamak isteyenler için bu kitap birebir. Yani Küçük Prens gibi güzel bir hikayeden sonra bu da seveceğiniz hikayelerden biridir bence. Gizemciğim sen de.
Sonra yine başlığıyla dikkatimi çeken bir kitap. Ölüm Pornosu.
<laughs>
Chuck Palahniuk. Okuyamadım. Ayrıntı Yayınlarında. Bunun daha önceki videoda zaten diğer kitaplarını almıştık. Hatırlayanlar varsa vardır. Nasıl bir kelime kullandım bilmiyorum. <laughs> Merak ettim bunu da adından dolayı ve aldım. Sonra Kitap Sepeti'nin bize hediyesi Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf. Bunu da hiç daha önce okumamıştım. Merak ettiğimdi.
Sen şarjı bitiyor.
O yüzden aldım. Niye bunu sessizce söyledin? Gizem, kameranın şarjı bitiyor.
<laughs> Şarjı bitiyor şey. <laughs> Ya bu nedir şanssızlığımız bugün ya?
Gerçekten arkadaşlar. Sonra Jen Teo'dan İntihar Dükkanı. Sel Yayınlarından. Bu da başlığıyla benim bayağı bir ilgimi çekti. Tam ilgi alanım kendileri.
<laughs> Ayraç da uçtu.
Ne düştü acaba?
Ayraç uçtu.
<laughs> Sonra Zülfü Livaneli'den Son Ada. Şu şekilde Livaneli'nin daha önce Huzursuzluğunu okumuştum. Bir de kardeşimin hikayesini okudum. Kalemini beğendim. Hoşuma gitti. Bu da İnkılap Yayınlarından baskısı.
Alt başlığını okuyacağım kitabın. Bir yerde kötülük varsa oradaki herkes biraz suçludur.
Wow. <laughs>
Bence çok güzel yani. Sende var mı?
Ben de Alain de Botton'dan Felsefenin Tesellisi.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Hangi yayın eviydi? Sel'den bu da. Felsefeye meraklı olan herkes okuması gereken felsefelerden, belki temel eserlerden denilebilir şahsımca. Çünkü önemli yani.
Sonra Migros'tan yine 15 liraya gördüğümüz, ilgimizi çeken bir kitap oldu kendileri. Başlangıç hikayesi, Doğan Kitap'tan Her Şeyin Büyük Tarihi. Büyük patlama anında tüm evren bir atomdan küçüktü. Günümüz evrenindeki enerji ve maddenin hepsi bunun içinde saklıydı. Bu fikir ilk başta çılgınca gelebilir. Oysa şu an elimizdeki tüm kanıtlar bize tuhaf, minik ve olağanüstü sıcak cismin yaklaşık 13 milyar yıl önce gerçekten var olduğunu söylüyor. Ya benim zaten bunlar ilgi alanım, beni tanıyorsunuz artık. O yüzden aldım. Sonra İklim Kumarı diye yine 15 liraya bir kitap Doğan Kitap'tan. Bu da 2018 Nobel Ekonomi Ödülü almış. Isınan Dünyada Risk, Belirsizlik ve İktisat. Sonra yine 15 liraya Şekere Karşı. Bu da Doğan Kitap'tan. Dünyanın en tatlı şeyi nasıl düşman oldu? Ben arada bir diyet yapıyorum biliyorsunuz ki. <laughs> Beni bir gazlasın, şeker yemeyeyim.
<laughs>
Çünkü ben gerçekten çok şeker tüketiyorum. Yani etkileneyim ve bir süre yemeyeyim diye <laughs> düşünüyorum. Genelde öyle oluyor.
Bence de mantıklı.
Sonra uluslararası çok satar roman fantastik kategorisinde New York Cadıları.
Şarjımız bitiyor. Bu da çok güzel bir esere benziyor.
Şu şekilde buna aşırı para verdik. Yani bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. 50 lira.
49 lira. <laughs>
Migros'tan aldığımız için hiçbir indirim olmadı. Ama tabii ki de dayanamıyoruz.
Maalesef.
Ya bizde şöyle pis bir huy var. Kitapları görüyoruz ve almadan edemiyoruz. Sonra da ne oluyor? Böyle gereksiz yere fazladan para vermiş oluyoruz.
Maalesef.
Sonra Eren, sen bunu seçtin aşkım.
Evet. Bu yemin ederim bunu ben de düşünmüştüm diye şöyle bir göstereyim. Ali Sefunç'tan. Bu biliyorsunuz insan aklına bir şey geldiği zaman gerçekleştirmez.
Kitabı fırlattı da.
Bir bakar ki aa, <laughs> başka biri yapmış. Bunu anlatan bir kitap.
Tamamen Eren'i anlatan bir kitap yani kısacası. Eren'in bütün hayatı bunun üstüne kurulu.
Gerçekten öyle.
Daha önce bir sürü teorileri oluyor Eren Bey'in.
Evet.
Ama gerçekleştirmediği teoriler hep böyle teori kısmında kalıyor.
Sonra Popüler Science'dan okuyoruz.
<laughs> Sonra Bir Amerikan Evliliği, Tayari Jones. Bu da ırk ayrımcılığını anlatan, Amerika'daki Afro-Amerikalıların çektiği şeyleri anlatan roman.
Bu da eksik parçadan. Diğerini de geç aşkım.
Gayet hoş bir konu, ilgi çekici bir konu, empati yetine imza attırmamız gereken. Konuşan Kemik, bunu sen anlat.
Bunu da çok ilgimi çekti diye aldım. Eksik parçadan bu da. Harika bir roman. Etkisini uzun süre üzerimden atamayacağım diye bir söz var arkasında Elizabeth Layard'da. Bu da köye bir çocuk geliyor. Gelmesiyle başlayan bir olay üzerine ilerliyor. Anlatırsam birazcık şeye giriyor. Spoiler'a giriyor. O yüzden ama gerçekten okunması gereken bir kitap diyebilirim. Bu da eksik parçadan Lovecraft Country. HBO'da dizisi ya da filmi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Amerika'da ırk ayrımcılığının zirvede olduğu bir dönemde geçen kara roman türü bu da. Müthiş bir hikayeye sahip. Okumanızı tavsiye ederim.
Bu arada arkadaşlar Eksik Parça yayınları gerçekten kitapları mükemmel hazırlamış.
Roman ve fantastik. Evet.
Birazcık pahalı aldık ama yani baskısı olsun, kalitesi olsun mükemmel.
Maalesef.
Kapak tasarımları olsun. Biz ilk defa keşfettiğimiz için bayağı hoşumuza gitti. Sonra Sırca Fanus, Sylvia Plath'ten sadece içimde susmak istemeyen bir ses olduğu için yazıyorum. Bunu zaten aranızda duyanlar illaki vardır. Çok popüler bir roman kendileri. Aynı zamanda filmi var diye hatırlıyorum. İlgimi çekti, daha önce gördüğüm aklımda bulunduğu için hemen aldım zaten.
Süt ve balı da anlat aşkım.
Sonra <laughs> bu kadar acele etme, sakin ol.
Gerçekten kamera kapanacak pat diye suratımıza.
<laughs> Olsun, ne yapalım yani.
Kaç saattir bununla uğraşıyorum ayarlamak için.
New York Times bestsellerden Süt ve Bal, Rupi Kaur. Bu beni aşırı etkileyen bir kitap oldu.
Bu da çok güzel şiirler var içinde.
Normalde ben şiir kitaplarını beğenmem. Okumam. Cemal Süreyya'yı okurum bir tek. <laughs> Öyle bir şeyim var küçüklükten kalma. Bu kitabı da aldığım gibi arkadaşlar böyle kitap okumak için seçiyordum. Sonra elime aldım, bırakamadım. Orada ya oturduğum yerde kitaplar arasında onu bitirdim yani, öyle söyleyebilirim. Gerçekten de ne yapıyorsun?
<laughs> Diğer
Tamam aşkım. Eren yapma şunu.
verdiğimiz teknik aksaklıktan dolayı çok özür dilerim.
Şu an videonun kalitesini düşürüyorsun.
Şaka yapıyorum ya ama gerçekten video kapanacak.
New York Times çok satan gerçek bir yaşam öyküsü. Bunu sen anlat.
Bu kadının, bu romanda geçen kadının arkasındaki yazan bu yazı bu arada, spoiler vermiyorum. Kendisinden izinsiz hücrelerini alıp öldükten sonra uzaya yollamışlar. Bu sayede bu hücreler hiç ölmedi. Yerçekimi olmayan şartlarda insan hücrelerinin ne olacağını görmek için uzaya önce onun hücreleri gönderildi. Bu hücreler sayesinde çiçek aşısı, kemoterapi, klonlama, suni dölleme, gen haritası gibi konularda yaşamsal önemli ilerlemeler kaydedildi. Yani bu gördüğünüz ablamız sayesinde görünüyor mu bilmiyorum.
Gerçekten çok ilgi çekici.
Yani yüce bir insan bence.
Ya o yüzden ölümsüz demek ki.
Duvara asmamız gerekiyor portresini. Çiçek aşısından milyonlarca çocuk ölmüştü sayesinde bu yaşlara geldik efendim. Buradan teşekkürler.
<laughs> Evet, bir gerilim manyağı hastası olarak %50 indirimden kitap sepetinin Waldorf'un kitaplarını aldım.
Evet. Waldorf serisi.
Yani 5 tane kitabıydı sanırım. 6 tane kitabını aldım. Karabasan, Fobi, Hain Yüreğim, <laughs> Oyunbaz, Şizofren ve Psikiyatrist. Ya ne yapıyorsun ya? İyice şaşırdın Eren gerçekten.
Müthiş bir seri. <laughs>
Ama bir bahsetseydim.
Evet, bahsedebilirsin.
Sen tut orada ben.
Tutuyorum. Ben tutuyorum, sen söyle.
Diğer tarafını tutun.
Tamam, diğer taraf.
Evet. <laughs> Bunu gerçekten çok istiyordum. O kadar mutluyum ki. Ya ben çok seviyorum gerilim kitaplarını.
Gerçekten güzel bir seri.
O yüzden çok hoşuma gitti. Sanırım artık videonun sonuna geldik.
Evet, biraz aceleci bir video oldu.
Eren sayesinde
Kusura bakmayın efendim. Bu video kalitesini beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz.
İnşallah video ekranına bakmıyoruzdur.
Bilmiyorum, <laughs> bir bakıyoruz ama ışığımız yeni, mikrofonlar yeni, sistem, her şey yenilediğim için kamera da yeni şu an.
Alışacağız arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir uğraş verdik.
Çok uğraştık.
Beğenirseniz gerçekten çok mutlu oluruz.
Gerçekten bazı hatalar yaptıysak affola. Daha sonradan düzelteceğim. Bunu emin olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olursanız çok seviniriz.
Evet, bildirim zilini açmayı da unutmayın.
Beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. Altta yorumlar bırakırsanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Bildirim ziline de basarsanız çok mutlu oluruz.
Evet.
İyi günler.
Sizleri seviyoruz. Kendinize bakın efendim.